BiServis programı yeni araç başvurularının takibi. Servis işlemlerinden yeni başvurular kısmına tıklıyorum. Açılan pencerede başvuru kaydı oluşturduğum bütün kayıtlarımı listeleyebiliyorum. Yukarıdan ilgili filtrelemeleri yaptıktan sonra sol altta bulunan ekle butonuna tıklıyorum. Yeni açılan pencerede ise yeni kayıt bilgilerini doldurabilirim. Araç sahibi isminde bir isim oluşturabilirim. Marka, daha önceden tanımlı kullandığım marka varsa burada çıkacaktır. Yoksa yazabilirim. Mercedes şeklinde bir yazayım. Cep telefon numarası doldurabilirim. Semt, yine daha önceden oluşturduğum semt varsa burada kutucukta çıkacaktır. Yoksa buraya elle yazabilirim. Kağıthane olarak yazdım. Araç klimalı mı değil mi buradan işaretleyebilirim. Plakasını yazabilirim. Araç modelini yazabilirim. Farklı bir cep telefonu ya da iletişim numarası varsa onu yazabilirim. Şehir yazabilirim. Ve açıklama ekleyebilirim. Bu şekilde kaydımı kaydedebilirim. Bir kayıt oluşturdum. Görüldüğü üzere kaydımı burada listeliyorum. Buradan yeni başvuruların kaydını takip edebilirim. Buraya bilgileri daha önceden de doldurmuş olduğum gibi bu bilgileri daha sonrasında eğer aracı işleme sokacaksam araç listesine kaydederken de kullanabilirim. Yeni araç başvuru takibi videosu bu şekildeydi. Teşekkür ederim.